Siirt'te son günlerde etkili olan yağışlı hava vatandaşı da sevindirdi. Kanal 56 TV ekipleri yağışlar konusunda vatandaşların nabzını tuttu. Son yıllarda ülke genelinde etkili olan kuraklığın Siirt'te de hissedildiğini belirten vatandaşlar bu yağışların kuraklık tehlikesini belirli bir ölçüde giderdiğini ifade ettiler. Siirt'in tarım ve hayvancılığa bağlı bir ekonomiye sahip olduğunu belirten vatandaşlar bu nedenle yağışların çok büyük bir öneme sahip olduğunu değindiler. Vatandaşlar bu yağışların devam etmesi temennisini dile getirdiler.
Yerden göğe kadar Allah'a şükrediyor. O ne kadar yaksa baş göz üstüne yaksın. Yağmur çok iyi, berekettir.
Eskiden nasıldı, şimdi nasıl hocam?
Vallahi geçen sene kuraklık geçti bugün ama çok maşallah iyidir. Bu sene iyidir. İnşallah buğdaylar olacak, otlar olacak. İnşallah bolluk olacak Allah'ın izniyle.
Çiftçiyim. Arazimi ekemedim yani. Yani geçen sene ektik buğdayımızı ekip çoktan sattık. Biz tohumu 6 milyondan aldık. Ne diyeyim yani. Eskiden daha iyiydi. Mesela bu baraj oldu. Bizim umudumuz oydu. Biz diyor da belki barajdan dolayı sürekli <laughs> yağmur ya ama bu sefer tam tersi oldu yani. Geçen sene hiç yağmadı. Mesela benim tarlam var, fıstık fidanı ektim. Kupkuruydu. Öyle hiç yağmadan şey etti. Çoğu hepsi kurudu yani. Hepsi.
Bu sene
Bu sene inşallah bakalım yani. İnşallah belki daha iyi olur. Hayırlısı neyse Allah onu yapsın.
Allah ne verirse ona şükür demek lazım. Başka bir şey ne diyeceksin? Bak şimdi yağıyor, çok güzel bir yağmur. Yani ne gelirsen Allah'tan gelir. Ya çiftçiler Allah'a güvensinler. Allah ne verirse şükür. Ne yapabilir çiftçi?
Daha güzel olacak. Yağmur yağmazsa kötü olacak. İşi doğrusu budur. Yağmur bereketlidir. Kar yağsa daha güzel olacak. Vallahi çiftçi berbattır. Eskide daha güzeldir. Şimdilik yok. Eskide daha güzeldir yağmur. Şu anda yağmur fazla yok. Buğday falan ekiyor. Fıstık, buğday. İnşallah yüzünü görecek inşallah.
Geçen sene zaten kuraklık geçti. Bu sene kışın ilk aylarından başlayan yağışlar yani açıkçası bize umut veriyor. Yani bu yağışların alması tarımcıları zaten geçen sene çok kötü etkilemişti. Hayvancılığı etkilemişti, tarımcılığı etkilemişti. Yani bir nevi kıtlık gibi oldu. Hayvancılığın gelir elde edemediğini, tarımcılığın gelir elde edemediğini gördük. Bu senenin ise kışın ilk ayında başlayan yağışlar inşallah bize umut veriyor açıkçası. Allah'ın izniyle bu yağışlar böyle devam edecek. Hani geçen seneden biz çok korktuk, çok ürktük daha doğrusu. Bu sene inşallah yağışlar gelecek.
Hayvancılık istediği verimi elde edecek, tarımcılar istediği verimi de elde edecek Allah'ın izniyle. Bölgede hatta tüm Türkiye'de etkisi altına alan bir yağış var şu anda. İnşallah böyle devam eder. İnşallah kimse zarar etmez. Ne tarımcılar, ne çiftçiler, ne hayvancılar, hiç kimse zarar etmez geçen sene gibi.